Bugünkü ÖSYM sorar videomuzun konusu sayı problemleri. Bakalım. Bir okulun öğrencileri her grupta eşit öğrenci olmak şartıyla on beş gruba ayrılıyor. Bu öğrenciler dokuz gruba ayrılsaydı her gruptaki öğrenci sayısı sekiz fazla olacaktı. Yani ilk durumda her grupta x öğrenci olduğunu düşünürsek on beş tane grup var. on beş çarpı x tane öğrenci var. Aynı öğrenci eşittir dokuz gruba ayrılsaydı diyor. Fakat bu durumda her grupta öğrenci sayısı sekiz fazla olacakmış. Yani x artı sekiz tane öğrenci olacak her grupta. Bunun kaç grup var? dokuz grup var. Bunun dokuz katı dolayısıyla. Dolayısıyla on beş x eşittir dokuz x artı dokuz çarpı sekiz. Bunu hem bunu hem buna çarpıyoruz. yetmiş iki. Dolayısıyla on beş x, dokuz x'i buraya atarsak altı x eşittir yetmiş iki. Burada x eşittir on iki çıkıyor. Yani bu grup, bu okulda x on iki ise on beş çarpı on ikiden yüz seksen tane öğrenci varmış. Diyor ki soruda bize, bu öğrenciler her grupta eşit sayıda öğrenci olmak üzere beş gruba ayrılırsak grupta kaç öğrenci olur? yüz seksen öğrenci olduğu için yüz sekseni beşe bölersek bu durumda bir grupta, aynı zamanda her grupta otuz altı tane öğrenci olur diyoruz.